Biliyor musun? Evlenmeden önce hiç senin gibi biriyle karşılaşmadım. Çünkü eğer karşılaşsaydım evlenmekten vazgeçerdim.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's no
Üzme dedenleri, usludur. Bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam mı?
Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede, bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor. sekiz yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne.
Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta?
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi ha. Hoş geldin.
Babaanne.
Hoş geldin. Al tavşan vurdum. Akşama aş edersin.
Hoş geldin beyim. Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne gitti şey yapma.
Dedeyus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Enteryalist köpek.
Hay maşallah torunuma. Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh ye torunum. Ya baba çocuğu test olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. sekiz yüz yıl geriye gitti.
Yok amına.
Abi eleman lazım mı? Benim işe ihtiyacım vardı.
Lazım be kardeşim.
Aylık ne kadar verirsin be abim?
Aylık değil de günlük ilk etapta üç T L ile başlarsın, ilerleyen
İlerleyen süreçte ne olacak? dört lira mı olacak ama?
Beni kimlerin sevmediğini size söyleyeyim. Beni
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzurum, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane.
Benim gözlerimin amını kim sikti?
Sana hayat okey okey, bana gelince kalbin okey. Bundan sonra durdurak yok, sonuna kadar devam. Sana hayat okey okey, bana gelince kalbin okey. Bundan sonra
<laughs>
Bir tane köpeği varmış kadının. Kadının Alzheimer hastalığına yakalanmış. Demiş ki ben demiş bunu nasıl unutmam unutmam köpeğin ismini. Adını demiş Meme koyayım demiş. Köpeğin ismini Meme koymuş. Ondan sonra gel zaman git zaman köpek doğurmuş. Bir tane daha çocuğu olmuş köpeğin. Demiş ki ben demiş unuturum, bunun adı da Meme olsun demiş. Onun ismini de Meme koymuş. Yolda gidiyormuş, gezerken gezerken kadın yorulmuş. Ondan sonra otobüsü durdurmuş. Şoför bey, şoför bey demiş, memelerimle demiş otobüse binebilir mi demiş. Adam da estağfurullah demiş. Şoför bey demiş, memelerimle demiş otobüse binebilir mi demiş. Ya kardeşim demiş, biz demiş otobüse binerken sikimizi de aşağımızı yoldan bırakıyor demiş.
Ne yapıyorsun, ne onlar, yine neyin peşindesin?
Arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Üstümü hazırlıyorum. Bana karışamazsın sen artık.
Hiç de bile gidemezsin, kusura bakma. Ben de zaten öylesine demiştim aşkım, git git. Ama çok geç gelme, saat onda evde ol. Aman sen de ya, tamam tamam git, ne zaman istersen gel, ben de zaten annemlere gidecektim.
Geliyor. Kar yağar ince ince, sabah olmaz bu gece. Oturup ağlıyorum aklıma sen gelince. Oturup ağlıyorum aklıma sen gelince. Kız üşüme üşüme, gir içeri üşüme. Kız üşüme üşüme, gir içeri üşüme. Zaten sen sevdalısın, bir de beni düşünme.
Ay. Alo. Ay ne yaptın anne? Ay ne yapayım, ben de merdiven çıktım da. Ben size sonra arayayım olur mu? Tamam anneciğim, acil değilse oldu. Üf, manyak karı ya, yediğim dört arıyor, canım çıktı. Ay kim bu gereksiz kız? Ah. Efendim anne kız. <laughs> Ay beni özledin sen. Yerim seni, ne yaptın? Ay dur iki dakika oturayım. Ay çocuğu da yere atmışım, hiç haberim yok. Ne yaptın kız? İlahi arşı.